Önemli olan bütün kurum ve kuruluşların tamamına hiç kimsenin yardımı olmaksızın girebildiği an erişimi çözmüş olacağız.
Yaşama katılması. Evet. Evet.
Zabıtaya şikayet gelmeden önce bizde temasa geçiliyor. Biz ondan sonra yönlendiriyoruz ve gerekeni yapıyoruz.
Yönlendir.
Bununla birlikte caydırıcı bir ceza da olmalı. Belediye olarak bizim isteğimiz sizde bu konuda şoför arkadaşların bilinçlenmesi, bölümünün olduğu yere lastikler konulabiliyor, rampa açılmayabiliyor.
Tamamen
Yani o bölgenin tamamen Büyükşehir Belediyesi denetiminde mutlaka ve mutlaka hani araçların yanına gidip denetlemektense araç seyir halindeyken denetlemek bence daha çıkar bir yol.
evet, yasal mevzuatla çözülmesi gerekiyor. Bazı konuların, şimdi bizim en büyük silahımız bu konuda size yardımcı olacağımız kısım denetim. KOME kurulunun aldığı kararlar nezdinde zaten gerekli kararlar alınmış.
Takipçisiyiz. Sürekli takip ediyoruz.
Bütün kararları alınmış. Biz de Ulaşım Dairesi Başkanlığı olarak görevimizin bu anlamda bilincindeyiz. Takip ediyoruz. Tabii bu noktada şikayet de önemli. Yani biz şu an hali hazırda bu yaklaşık toplu taşıma aracını tam tek tek denetleme şansımız tabii ki elbette ki imkansız.
Evet. Evet.
Bize şikayet geldiği noktada zaten en kısa sürede hemen gerek zabıta kolluk kuvvet, gerek kolluk güçlerimizle paylaşarak durumu gerekli yaptırımları yapıyoruz. Yani erişilebilir bir dünyayı kurmak için herkesin toplum olarak elini taşın altına koyması gerekiyor. Yani buna bir külfet gibi bakılmasını biz tabii ki doğru bulmuyoruz.
Kesinlikle ona katılıyorum. Kesinlikle. Bizim buradaki en büyük endişelerimizden bir tanesi, bütün engellerin en büyük endişelerimizden bir tanesi şoförlük.
Sorunları dinlemeye geldik. Evet.
Yani şoförün konumu.
Şoför, evet, bir yerinde bizzat birinci ağızdan dinlemek. Yardım.
Abi bayağı oldu.